AirPlay yastığı son ekranınızdaki her şeyi kablosuz olarak Apple TV'ye gönderebilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kaydımda sizlere hangi uygulamayı inceleyeceğim? Tahmin edin. YouTube uygulamasını inceleyeceğim. Hem de erişilebilirlik açısından. Zaten görevim de buydu.
iPhone seçilen. I bitti. Düğme.
Bitti diyelim.
Denetim merkezi.
Ve bu menüden çıkalım.
Ana ekran. Mesajlar. Açmak için çift dokunun.
Şimdi sizlere bahsedeyim. YouTube uygulaması erişilebilirlik açısından biraz iyidir. Şimdi sizler inceleyince göreceksiniz.
Sayfa 1 çizgi 2. Sayfa 2 çizgi 2. Sol. E, Michael, Güneş, YouTube, Google, YouTube. Açmak için çift dokunun.
Girelim. Video olmasın, yoksa kayıttan gideriz. Ha.
Çizgi film. Kanalı görüntüle. Çizgi filmlerin bilmediğiniz soruları. Artı 18. Küfürlü anlatım. Oyun kaptanı. 331 görüntüleme. Bak ay önce. Trend videolar. Seçilen. Ana sayfa.
Elbette ki bu YouTube'un erişilebilirliği <laughs> değil arkadaşlar. Şimdi nasıl? YouTube çok kolaydır arkadaşlar. Nasıl?
Diğer işlerden. Seçilen. Trend videolar. Abonelikler. Hesap. Düğme.
Hesap diyor. Seçiyorum hesap.
Seçilen. Hesap. Hesap. Ara. Diğer. Abonelikler. Seçilen. Hesabınız. Düğme. Muhammed Harmancı. Yükle veya kaydet. Geçmiş.
Bakın görüyorsunuz burada bütün şeyinizi görüyorsunuz. Mesela geçmiş, geçmiş diyorum ne diyorum, geçmiş nedir?
Geri. Düğme. Geçmiş. Başlık. Ara. Diğer. Geçmişi temiz. Geçmişi temizle. Düğme.
Buradan bütün geçmişinizi silebiliyorsunuz.
Geçmişi temizle.
Lan ne diyor?
Roblox, Mustafa P, Roblox, 25 görüntüleme.
He.
Geçmiş. Geri. Düğme.
Ben bir kanal arıyordum arkadaşlar. Buna rastladım.
Başlık.
İşte bu geçmişlerinizin hepsini gösteriyor. İstediğinize tıklayarak o geçmişe gidebiliyorsunuz ve tüm geçmişinizi temizleyebiliyorsunuz.
Ara. Diğer. Seç.
Bir dakika.
Kanalım. Düğme.
Buradan kanalınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Zaten bu pek fazla hani bizi ilgilendirecek şey. Diyelim ki görme engelsiniz ve bir YouTube kanalınız var. Benim gibi görme engellilere yani görme engellilere yardımcı oluyorsunuz. O zaman bu çok işinize yarayacaktır. Çünkü yükleme falan. Hani bütün yükleme görenler için de bütün yüklemeleri buradadır.
Kanalım. Hesabınız. Düğme.
Hesabımı gösteriyor.
Muhammed Harmancı. Kanalım. Düğme.
Kanalıma bir girelim.
Kanalım. Geri. Muhammed Harmancı. Ara. Diğer. Muhammed Harmancı.
Burası boş.
Kanal ayarları. Muhammed Harmancı. Kanal ayarları. Düğme.
Gördüğünüz gibi burada kanal ayarlarını yapabiliyorsunuz.
Muhammed Harmancı. 4 abone.
4 tane abonem var, onu gösteriyor.
Merhaba arkadaşlar, bu kanalı 4 abone. Muhammed Harmancı.
Bayağı bir az abonem var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü yani isteyen abone olabilir. Çünkü hani görme engellilere yönelik anlatımlar yapıyorum ben. Kanal açıklamamı değiştireceğim. Bir de kanal adımı değiştireceğim. Umarım beğenirsiniz bu arada.
4 abone. Merhaba arkadaşlar, Kanalında sizlere komik içerikler 3 nokta.
Bu benim eski açıklamamdı. Dediğim gibi onu değiştirdim. Bu zaten hani yazımdı. Hatta bunda yok, şimdi değil ya.
Yüklemeleri.
Sonradan yaparım. Yüklemelerim.
Herkese açık. Yüklemeleri. Herkes. Google. Herkese açık.
İşte burada
Google uygulaması erişilebilirlik incelemesi 3.5 görüntüleme 22 saat önce 7 dakika 42 saniye. Düğme.
gördüğünüz gibi bu gösteriliyor.
Kanalı görüntüle. Düğme.
Bu var mesela.
Diğer işlem. Özel videosu ve yeni kanal tanıtımı 3.8 görüntüleme 1 gün önce 3 dakika 9 saniye. Düğme.
Gördüğünüz gibi burada benim videolarım gözüküyor.
Diğer kanalı görüntüle. Diğer işlemler. Oluşturulan oynatma listeleri. Yalnızca siz görüntüleyebilirsiniz.
Bunları da işte oluşturulan oynatma listeleri diyor. Yalnızca ben görüntüleyebilirim.
Tümünü görüntüle. Beğenilen videolar.
Beğenilen videolar, yani tüm beğendiğim videolar burada. İstediğime tıklayarak tekrar gidebilirim bu uygulama sayesinde.
Yalnızca siz görüntüleyebilirsiniz.
Bunu da yalnızca ben görüntüleyebilirim.
Tümünü görüntüle. Abonelikler.
Abonelikler.
Yalnızca siz tümünü görüntüle. Tümünü görüntüle. Düğme.
Burada tümünü görüntüle diyor.
Turkcell Durum. Toplam 5 çabuktan 5. Geri. Geri. Düğme.
Geri diye.
Geri. Başlık. Ara. Bir. A. S. Muhammed Harman. Geçmiş. Videolarım. Bildirimler. Video. Geçmiş. Yükle veya Muhammed Harman. Hesap. Kanalım. Düğme.
Şimdi kanalıma girdik.
Hesabınız. Düğme.
Hesabınız diyor. Oraya da hemen girip hızlıca bir göz atalım.
Temizle. Hesap. Ayar. Muhammed Harmancı. Harmancı Muhammed. Muhammed. Hesap ekle. Muhammed. Hesaplar. Temizle. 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 Düğme. Temizle.
Temizle diyelim. Geri çık hesabında.
Hesap. Ara. Diğer işlemler. Düğme.
İşte e-postam gözüküyor. Hatta size göstereyim.
Ana sayfa. Abonelik. Seçilen.
Bir dakika.
Kanalım. Hesabınız. Düğme. Temizle. Düğme. Hesap. Ayarlar. Düğme. Harmancı Muhammed 004 @gmail.com.
Buraya mail atabilirsiniz dediğim gibi bir anlamadığınız bir konu olursa.
Muhammed Harmancı. Seçilen hesap. Düğme.
Muhammed Harmancı seçili hesap. Yani bu hesabı seçtiniz diyor. Bu hesaba yüklüyorsunuz diyor.
Temizle.
Temizle diyelim, yani geri çık. Ya bu şey var ya, çok değişik bir şey ya.
Başlık. Ara. Diğer işlemler. Ana sayfa. Abonelikler. Seçilen. Muhammed Harmancı. Yükle veya kayıt. Geçmiş. Hesabınız. Düğme. Muhammed Harmancı.
Baktık. Muhammed Harmancı diyor. Bakalım.
Temizle. Düğme. Hesap. Ayarlar. Hesap. Temizle. Düğme. Temizle.
Ya bu da aynen arkadaşlar. Bu da hesabımı falan gösteriyor.
Başlık.
Yani bu da başka farklı bir işe yaramıyor.
Bildirimler. Daha sonra bildirim. Videoları. Geçmiş. Yükle veya kaydet. Geç. Videoları. Geç. Yükle. Muhammed Harmancı. Yükle veya kaydet. Düğme.
Yükle veya kaydet diyor. Buraya da zaten ben size burayı anlatayım çünkü hani gerek bile yok gibisi. Buraya çift dokunuyorsunuz. Yani bir YouTube kanalınız varsa çok işinize yarayacaktır. Kamerayı aç diyor. Kayda başlat diyor. Tabii siz görme engelliyseniz bir ekran videosu çekersiniz ve mevcut videolardan seç deyip en son videoyu seçebilirsiniz. Müziği seçip müzik ekleyebilirsiniz. Bu da ayrı bir seçenektir.
Geçmiş.
Geçmiş. Zaten bakmıştık.
Videolarım.
Videolarım, yani benim bütün videolarımı gösteriyor. İstediğime tıklayarak gidebiliyorum.
Bildirimler.
Bana gelen bütün bildirimleri gösteriyor. Yani abone olduğum kanalların bana gönderdiği bildirimleri gösteriyor.
Daha sonra izle.
Daha sonra izle, yani daha sonra izle, oynatma listesini ekle dediğiniz bir şey, bir videolar varsa onları gösteriyor.
Kitaplık AZ. Başlık.
Kitaplık diyor. Bu az, yani hiç yok hatta neredeyse.
Beğenilen 71 video.
Beğenilen videoları gösteriyor.
Beğenilen videolar. 71 video.
Bu kadar. Hesap bu.
Ara. Düğme. Hesap. Başlık.
Burada arayabiliyorsunuz istediğiniz şeyi.
Diğer işlem. Ana sayfa. Trend videolar. Düğme. Ana sayfa.
Ana sayfa. Ana sayfayı seçerseniz zaten biliyorsunuz bütün videolar gözüküyor.
Trend videolar. Düğme.
Trend videolar, yani sevilen, izlenen bütün videoları gösteriyor.
Abonelikler. Düğme.
Abonelikler. Bakalım.
Seçilen. Abonelik. Abonelikler. Ara. Düğme. Ana sayfa. Trend. Hesap. Hesap. Düğme.
Bunda aslında şey, yani bu mesela bakın görüyorsunuz.
Sarı düğme. Seçilen. Abonelikler.
Benim abone olduğum kanalları gösteren bir şey bölüm. Yani benim abone olduğum bütün kanalları burada gösteriyor. Eğer ki eksik anlattığım bir şey varsa arkadaşlar, dediğim gibi bana mail atabilirsiniz veya bu videonun altındaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Dediğim gibi abonelikler falan bunlar bu işe yarıyor arkadaşlar. Başka ana sayfayı diyelim seçtiniz. Seçtikten sonra şöyle bir şey. Mesela ana sayfayı seçtiniz. Bir tane video seçtiniz. Hemen orada. Ben şimdi gösteremiyorum bunları. Neden? Çünkü bunlar şey olacak yani, mikrofon falan. Şimdi diyelim ki ana sayfayı seçtiniz. Bir video seçtiniz. Şimdi eğer bu videodan nasıl çıkıp tekrar ana sayfaya döneceğim diyorsanız, video oynatıcı başlığın yanında videoyu duraklat ve daralt bölümüne çift dokunursanız en son kaldığınız yeri sizlere tekrar gösteriyor. Diyelim ki onu yaptınız. Sonra böyle hesabı seçtiniz. Hesap ayarlarınızı falan girdiniz. En sondaki video oynatıcı düğmesine basarsanız da kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Tabi önceki video diyor, oynat diyor. Oradaki bölümler şöyle: video oynatıcı, video duraklat ve daralt, ekle. İşte paylaş, önceki video, duraklat, sonraki video, ilerleme durumu gibi şeyler karşınıza çıkacak. Buradan ayarlarınızı yapabilirsiniz.
19 14. Yönetim. Airplay etki. Durum. %90. %99. E, yönetim. 19 14. Durum öğesi. Açmak. Sat. Info. Açmak için çift dokun.
Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar.
Airplay. Choose 8 47. Stop. Düğme.
Başka bir videoda, başka bir videocast'te görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın.